Herkese merhabalar. Bir mutfağımızı daha tamamladık. Konum olarak Bostancı bölgesindeyiz. Özgün ve Oğuzhan kardeşimizin evindeyiz. Burada çok güzel bir mutfak tasarımı yaptık. Ee, çok riskli diyebileceğim bir tasarıma başladık aslında. Burada Özgün ve Oğuzhan kardeşimizle birlikte birbirimize destek olduk ve muhteşem bir Venedik mutfağı hazırladık. Şimdi size mutfağın detaylarını anlatacağım. Mutfak yaparken size şu anda çok önemli bir sırdan bahsedeceğim. Bu işte mutfak yapmadan önce muhakkak göz önünde bulundurmanız bir hamle olacak. Biz burada kapak açımları, işte çekmece açımı falan hani bunlarla uğraşacak bir pozisyonda değiliz. Biz burada e, beraber Özgün ve Oğuzhan'la masaya oturduğumuzda konuştuğumuz materyallerin bir araya gelmesi. Aslında mutfak yapımının tam manasıyla kelime karşılığı bu. Materyallerin bir araya gelmesi. Yoksa materyaller bir araya gelmediği zaman ortaya çıkacak iş yani seni tatmin etmeyecektir, yaşam alanını desteklemeyecektir. Sıradan bir iş görecek bir mutfak tipi haline gelecektir. Özgün'e gerçekten teşekkür ediyorum. Neden ediyorum? Çünkü şurada baktığımız zaman tezgah ve granit evye seçiminde mükemmel bir hamle yaptı. Bence mutfağın burada e, en önemli parçası bence burada burada kullandığımız granit evye oldu. Bunu da nereden buldu, nereden gördü, nasıl hayal ettiğini şu anda bilemiyorum. Çok saten yüzeyli, dayanıklı, çok iyi bir firmanın granit evyesi. Haznesi geniş ve beraber satılan bataryası ile birlikte aynı yüzey granit, granit yüzeyli batarya ile birlikte ve tezgahı da bir araya getirdi. Muhteşem bir kontrast çıktı burada.
Renk seçeneğimiz ne dedik? Riskli dedik ama neye göre riskli? Şimdi burada granit ve tezgah arası geçişler birbirini desteklemiyorsa riskin hem de babası yani. En büyük riski taşıyan hamleyi yapmış olursunuz antrasitte. Sakın bunu aldat, aldanmayın. Gri mutfak çok isteniyor, evet. Ama birbirini tamamlayan hamleler olmazsa bu gri var ya hakikaten ziyan etmiş olursunuz. Ve yaptığınız mutfak içinize sinmeyecektir ve israfla karşılaşacaksınız. Biz ne yaptık? Tabii ana grup olarak geldiğimiz zaman her zaman ne diyoruz? Buzdolapları köşeye ankastre şekilde oturması lazım ki hani buzdolabının o kaba görüntüsü burada hapsolsun. Hemen akabinde bu gruptan bu gruba kadar e, ana grup başlıyor. Ankastre bulaşık makinemizi burada hemen bu köşemize aldık. Bayanların zevki e, hakikaten e, nasıl diyeyim yansıyor. Yaptıkları her işe yansıyor. Bunu görebiliyorum. Biz de burada ne yapıyoruz? Teknik olarak sihirli ölçülerimizle sunum yapıyoruz. Zaten renkler bir araya geliyor ve teknik olarak sihirli ölçü bir araya geldiği zaman ne oluyor? Hop, vurucu damla, vurucu damgamızı vurup finalde harika istediğimiz o görüntüyü alabiliyoruz. Dünyanın e, en büyük mimarları bu ölçüleri zamanında yakalamışlar. Bunları üç buçuk metre veya üç metrelik alanda biz oturtturmak zorundayız. Yani iki tane küçük kapak, iki kapak buraya, işte burayı böyle aç, şuraya küçük bir camlı kapak aç falan. Hani bunlar uydurma şeyler ama bu adamlar senelerce bunların üzerinde çalışmışlar. Dijital ortamlarda çalışmışlar, yapmışlar bu işleri ve karşılığında en güzel görüntüyü almışlar. Evet, çok yüksek maliyetleri de çıkıyor bu mutfakların. Ama finalde en azından verdiğim paranın karşılığını almış oluyorum. Evet, burada normalde standart Aventoslar seksen yetmişlik falan yakalıyorduk ama dediğimiz gibi sihirli ölçüleri bulmamız gerekiyor. Sihirli ölçü oturduktan sonra burada bir metrelik bir alan kaldı. Bir metreyi de böyle bölmek istemedik. Ne yaptık?
Yine aventozumuzu burada en güçlü hamlelerden biri. Hop, günlük kullanımı için burası böyle önümüze geliyor. Buradan böyle alıp çok rahat bir şekilde. Hem yani tabii ki burayı da açtığın zaman rahat kullanabiliyorsun ama burada şöyle bir şey var. Yani dış hatta dikdörtgen detayı yakalıyorsun bir metrede. Yani görüntünün güzelliği de zaten orada çıkıyor. Yani ne oluyor? iki metrelik bir alanda en yüksek e, tasarım görüntüsünü alabiliyoruz diyebilirim. Burada nereden baksanız ölçüleri alırken Özgün'le Oğuzhan'la beraber e, geniş çekmeceyi bulmak istedik. O yüzden sıkıştırdık yani bazı alanları. Burada ne yaptık? doksanlık çekmecemizi yine mekanizmanın en iyisi. Bir tane kaşıklık ve daha sonra iki tane de yine geniş kullanıma müsait tencerelik vesaire. İki tane büyük çekmeceyle burada da istediğimiz görüntüyü aldık. Tabii ki J-Kulp detayı, tabii lake çalıştığımız için burada tabii ki J-Kulp'a gidiyoruz. Country veya rustik model çalışmıyorsak yeni bu J-Kulp detayıyla birlikte mutfak zaten en yüksek forma ulaştı. Burada zaten hatalı mutfak çıkma şansı yok. Çünkü birden fazla tasarıma götürecek hamleler var. İşte J-Kulp detayı, Aventos, kapak ölçüleri, daha sonra çok mükemmel tasarım bir e, granit evye vesaire derken hepsi artık mutfağı en mükemmel hale getirdi. Mutfaklarda evet, biz mümkün olduğu kadar ta, e, bir mutfağa girdiğimiz zaman ilk önce iki gruplu bir çalışmaya müsait mi değil mi? Kapı girişi, işte genelde buralarda kombiler falan oluyor böyle. İşte cam parapet yükseklikleri falan. Bunları tabii takip ederken e, boş sonuçta bir yaşanılan bir yer yani burası. Çok fazla hamle yapamıyoruz. Bazı şeyler hamlelere müsait değil veya hamle yaparsak maliyetler yükseliyor diyebilirim. Burada ne yaptık? Mükemmel bir, işte bu Venedik mutfağının bence Cafe Table grubu muhteşem bir ara ahşap renk detayıyla birlikte bizim için bence mükemmel bir hamle oldu. Daha önce bu çalışmayı evet yaptık ama bu çalışmayı ilk defa bu materyalle yapıyoruz. Bu materyalle buradaki reflekte camlı, ee, yine burada nasıl diyeyim, iç aydınlatmalı, aydınlatma Kapandığında içini görmüyorsun. Açtığında gözüküyor. Zaten bu bilinen bir şey. Mutfağın bence Cafe Table grubunun, yani ikinci grubun e, ikinci materyali olarak çok güzel burada gözümüze çıktı. Tabi burada ara ahşap detayı, buradaki antrasit görüntü dedim ya işte baştan toplantı yaptığımız zaman bunları bir araya getiriyoruz. Mesela bir önceki mutfağımızda burada başka bir ahşap kullanmıştık. Burada e, yine kullandığımız ahşap tam oturdu. İşte bunu da Özgün yine tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bize de bir sonraki mutfaklarımızda referans olabilecek görsel detayları burada onun tecrübesiyle veya onun gözünün zevkiyle biz de almış oluyoruz. Daha sonra üst grupta da yine açık rafımız devam ettik. Burada işte her türlü şeyi bulabilirsin. Yani açık işte çiçekler vesaire falan, objeler artık zamanla dolacaktır. Evet, bir mutfağımızı daha tamamladık. E, bu mutfağımızla ilgili, materyallerle ilgili bilgileri açıklama kısmımızda göreceksiniz. Her türlü videolarımız için bizi YouTube kanalından, her türlü fotoğraflarımız için Beşiktaş alttan tire Mutfak Instagram adresimizden ve her türlü makalelerimizi okumanız için w w w nokta beşiktaş mutfak nokta com'dan bizi ziyaret edebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.